Özkan Sümer'in o kadar çok özelliği var ki hangisini sunacağımı ben de sıraya koyamadım ama sportif olarak başlayalım. Ee, Trabzon'da futbola başlamış. Trabzon'un en iyi takımlarında o zamanlar amatör futbolda çok ileri gitmiş e, takımlarında başladı. Trabzonspor'da oynadı. Sonra Trabzonspor birinci lige çıktıktan sonra hocalığını yaptı. Başkanlığını yaptı ve Trabzon sporuna büyük emek verdi. Türk sporuna büyük emek verdi. Trabzon dışında da e, memleketimizin önemli takımlarından Galatasaray'da hocalık yaptı, kupalar aldı. Milli takımda hocalık yaptı. Federasyonda e, idarecilik yaptı. Dolayısıyla e, anlata anlata bitirmek mümkün değil. Özkan abi e, nüktedan tavırlarıyla, sohbetleriyle, ironileriyle hakikaten çok önemli bir yeri olan sevgili bir abimiz. Kendisini rahmetle anıyorum.